Arkadaşlar,
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Defne ile
yeni bir videoda karşınızdayım.
bugün neler yapıyoruz?
Slime videosu yapıyoruz.
Bugün slime yapmaya çalışacağız Defne ile. Defne ve slime.
Evet.
Başlayalım mı?
Evet. İlk önce şöyle yapalım.
Evet, kollarımızı sıyırıyoruz. İlk önce tıraş köpüğüyle başlıyoruz.
Ben bakmak istiyorum.
Öyle değil. Heh. Biraz daha.
Allah, yanıma geldi.
Bir şey olmaz, biraz daha bas gitsin.
Allah.
Şimdilik yeterli herhalde. Tamam mı? Hangi renkle başlayalım?
Şu bir tane.
Yeşil, sarı, mor.
Buraya yapalım.
Peki morla başlıyoruz.
Ama açamadım.
Açayım. İçine boşaltabilirsin.
Oo, renk çok güzel.
Mor rengi harika gözüküyor.
Kocaman paraşüt yapacağız bununla, değil mi?
Evet, kocaman olacak. İnşallah.
İnşallah bakalım.
İnşallah olacak.
Yapamazsak bir daha yaparız.
Karıştırmaya başla.
Şöyle poput var. Oo, çok güzel.
Beraber. Çok güzel oluyor rengi. Karıştır.
Şöyle pop.
Daha seri.
Ama kenarlar geliyor.
Gelsin.
Ufak ufak.
Tamam.
Çünkü olmuyor.
Bir göstereyim mi rengini arkadaşlara?
Hı hı.
Mor renkte olmaya başladı.
Evet, tatlış.
Karıştır. Şimdi yeşil mi sarı mı?
Ha, yeşil.
Yeşil.
Onu ben geçeceğim.
Ben de karıştırmaya devam edeyim bir taraftan.
Bakalım hangi renge dönecek.
Hangi renge dönecek?
Ay, çok var.
Evet. Karıştır, dök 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 hepsini, hiçbir şey kalmasın.
Yeşil oldu.
Yeşile döndü. Mordan yeşile döndü.
Ama yeşil renk daha tatlı oldu.
Evet, yeterli. Karıştırmaya devam et. Biraz karıştıralım.
Çok tatlış bir renk oldu. Arkadaşlar gösterelim mi?
Tabii. Yeşil oldu arkadaşlar.
Evet, çok tatlış bir renk oldu.
Karıştır. İlk defa slime yapıyoruz. Acaba nasıl olacak? Yapabilecek miyiz?
Evet. Yaparsak bunları sık boş etmem, vallahi çöpe de atmam, tutmam bile.
Karıştır.
Çok tatlı renk oldu çünkü.
Şimdi sarı.
Sarı. Evet, sarı.
Dök bakalım. Ben de karıştırmaya devam edeyim bir yandan.
Daha tatlı.
Karıştırmaya devam et.
Baba daha tatlı bir renk oluyor.
Evet. Daha da güzel bir renk oldu.
Ay.
Bakın arkadaşlar.
Ama hala yeşil.
Karıştır. Evet. Biraz tıraş köpüğü ekledik. Biraz da diş macunu ekleyelim. Sen karıştırmaya devam et. Ben veriyorum.
Ya ben istiyorum.
Tabii ki. Yeterli bence.
Bence de. Çok bile oldu.
Karıştır. Bol bol karıştırman gerekiyor.
Aa, beyazlaşıyor. Çizgilendi.
Karıştır. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Karıştır, karıştır. Rengi çok güzel oldu. Çimen yeşili.
Evet. Renk oldu değil mi?
Evet. Kokusu nasıl kokuyor acaba? Diş macunu kokuyor.
Evet, çok tatlı. Nane diş macunu.
Naneli diş macunu. Peki şimdi arkadaşlar biz hazır boraks aldık. Hazır sıvı jel. Bunu ben karış dökeyim. Ayarı var çünkü. Ben sana döktükçe sen karıştır. Karıştır. Şimdi koyulaşması gerekiyor.
Ama taşlar vardı ki.
Daha erken, daha çok çevireceğiz.
Nasıl yani?
Karıştır, karıştır. Biraz daha ekleyelim. Karıştır.
Baba koyulaşmaya başladı bile.
Evet, biraz koyulaşmaya başladı bile. Daha hızlı karıştır. Karıştır. Biraz daha.
<laughs> Olur.
Karıştır. Karıştır bu.
Paraşütler yapacağız çünkü.
Bayağı bu bayağı çoğaldı.
Baba bitirdim resmen.
Evet.
Elim yoruldu.
Biraz ben karıştırayım.
Çünkü elim yoruldu.
Bayağı olmaya başladı.
Baba ben de yapabilir miyim?
Tabii. Olmaya başladı arkadaşlar.
Aa, nasıl inceltiyor?
Karıştırmaya devam ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz.
Evet.
Eklememiz gerekebilir.
Bence de.
Biraz daha boraks koyalım. Çünkü hala sıvı halde.
Babacığım ben çalışabilir miyim?
Karıştırabilirsin.
Boya olmaya başladı bile.
Evet.
Yapışmaya başladı ona.
Evet.
Galiba oldu.
Biraz daha var bence.
Bence de.
Daha tam istediğimiz gibi koyulaşmadı.
Evet, yine gibi aynı. Wow. Onda bizim
Boraks eklemeye devam ediyoruz.
iyi ki yazdım ki burası boşa etmemişiz.
Evet.
Lazım olur diye değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bir gün sonra yapamıştım slime'ı. Çünkü ben çok koymuştum. O yüzden hazır bana çağırdı babam ya.
Evet, daha öncelerde biz bunu denediğimizde biz bunu yapamamıştık.
Evet. Çünkü ben çok bana ekledim.
Evet, boraksı koyduk, ayarını tutturamadık. Hiç istediğimiz gibi bir slime olmamıştı.
Evet.
Ama bu sefer galiba başaracağız Defne.
Evet, çok üzülmüştüm.
Evet. Şimdi içine elini sokmaya hazır mısın? Bu oldu galiba arkadaşlar.
Evet. Ama hala yapışmaya devam et.
Bakayım yapışkan mı? Birazcık daha boraks ekleyebiliriz.
Tamam, bence de.
Bu sefer olacak.
Bence de bu sefer olacak. Ne paraşütler yapacağız. Taşıtlı paraşütler yapacağız.
Defne galiba biz bunu yaptık.
Ha, bakayım
Hah, bulaşmıyor. Tamam, biraz daha karıştıralım.
bakayım bana.
Şimdi vereceğim sana. Kasemizden çıkartıyoruz. Hazır mısın?
Evet. İşte atalım.
Çıkartıyoruz. Arkadaşlar ne olacağını çok merak ediyoruz.
Bence de paraşütler yapacağım ben.
Evet. Hazır mısın?
Paraşütler. Evet. Lops. <laughs>
Dökülmüyor. Ah!
Almış.
Arkadaşlar biz galiba yaptık bu sefer.
Aa, elime bulaştı.
Oldu galiba Defne.
Elime bulaştı.
Slime bu şekilde. Bak.
Galiba paraşüt yapamayacağız.
Yaparız, toplayalım bir yere. Bir saniye bana bırakır mısın?
<laughs> Nasıl oldu?
Nasıl oldu bakar mısınız? İçine biraz da renk ekleyelim mi?
Evet. Bence.
Şunu yeniden kaseye alalım.
Çünkü
Biz bunu ellerimize bayağı bulaştırdık.
bence de.
Bayağı bulaştı elimize.
Bence de yaptığım çok kötü.
Çok mu kötü oldu? Yine mi başaramadık?
Evet. Paraşütler yapamadık.
Paraşütler yapamadık. İçine biraz sim katsak.
Olur. Mide yapışması.
Şimdi biraz renk katmaya ne dersin?
Evet. Çok tatlış.
Karıştır.
Wow. Çok güzel oldu.
Birleştirelim.
Bir tane.
Her tarafı batırdık.
Evet ama temizleriz.
Bu daha da bir değişik renkli oldu.
Elime bulaştı.
Benim de bulaştı. Biraz daha renk katmaya ne dersin?
Evet. Wow.
Kırmızı.
Tam senin rengi bitti.
Evet, çok güzel oldu.
Wow.
Arkadaşlar slime'ımız bitti.
Bence de.
Harika oldu. Bak Defne, bakar mısın?
Ya videomuzun sonuna geldik çünkü resmen banyo doştu.
Her tarafımız battı, banyoya zor yetiştik.
Çok. Evet, videoyu kapatamadık.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı, çintin basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın, görüşürüz.